Yani önce bir tehdit gerçekleştirilmiş burada. Tehdit gerçekleştirildikten ve o bıçak ucuyla yara yapıldıktan, hani şuraya yürü, yani zorla bir yere yürü aşaması gerçekleştirildikten sonra da boğaz kesme.
O kesiler de öyle değil ama. O kesiler de normal bıçağın keskin tarafıyla beraber yapılmış kesilere benziyor ama nereye varmaya çalışıyorsunuz onu anlamaya çalışıyorum.
Demek istediğim arkadan olduğunu gösteren, saldırının arkadan olduğunu gösteren şey ensedeki kesiler, ensedeki o ufak kesiler ve arkadan olduğu zaman da sol taraftan başlayıp sağ tarafa doğru ilerleyen bir kesinin ancak sağ elle yapılabildiğini düşünüyorum ben. Bu konudaki fikrinizi merak ediyorum.
Tamam abi, bu bizi neye götürecek onu sormaya çalışıyorum ben de.
Kişinin diyorlar ya hani burada sol elle mi sağ elle mi olduğuyla alakalı. Ben cinayetin önce hangi elle olduğunun artık açık ve net bir şekilde delilleri ortaya koymak noktasında önemli olduğunu düşünüyorum.
Ama bakın bunu hukuken siz de hukukçusunuz. Sağ elle mi sol elle mi diyerek birisini bizim suçlama şansımız yok. Ondan dolayı diyorum ki bunu nereye götürecek diyorum bizi.
Hocam
Evet hocam, dinliyorum seni.
sağ elle olduğu noktada bizi telefon geldi, kusura bakmayın. Sağ
Estağfurullah.
elle mi sol elle mi olduğu noktadaki unsur bizi net bir şeye götürmeyecek. Ancak ortadaki olağan suç şüpheleri bizi nokta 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 aslında bütün bulguları.
Bakın şimdi dosyada şöyle bir şey var Kerim Bey. Siz de yeni bakmaya başlamışsınız dosyaya. Ben de çok olmadı. Yani bir ay önce civarında aşağı yukarı baktım. İlk baktığımda da son baktığımda da hep şunu görüyorum ben. Şimdi bizim göremediğimiz, bugüne kadar erişemediğimiz, bu gizlilik kararına hukuki anlamda da düşündüğümüzde anlam veremediğimiz bir dosyadan bahsediyoruz biz. Niye anlam veremiyoruz? Bakın katılımcılarımız da anlasınlar. Ben mesela çıkıyorum bunu televizyonda da dile getiriyorum. Diyorum ki ya birisi gelsin bana izah etsin bunu. 2013 yılından bugüne kadar niye bu gizlilik kararı var? Bana birisi dedim izah etsin bunu. Yani ben bir dosyayla ilgili olarak nasıl bu kadar uzun süre gizlilik kararını tutabilirim? Cumhuriyet Savcısı olsanız siz de hukuk eğitimi aldınız. Kamuda çalışıyor olsaydınız ya idare hakim olacaktınız, ya adli hakim olacaktınız ya da Cumhuriyet Savcısı olacaktınız. Nasıl bu kadar uzun süre hangi gerekçeyle verebilirsiniz bu kararı?
Hocam bu CMK 153'te diyor ki dosyadaki soruşturmanın gizliliğini eğer tehlikeye atabilecek bir unsur olduğu takdirde Cumhuriyet Savcısı buradaki bilgilere erişimi kısıtlayabilir ve buna itiraz edilebilir deniyor.
Tamam da bakın, tamam.
Ben şunu soracağım yarın, diyeceğim ki acaba bu soruşturmanın gizliliği kararına sulh cezada aradan kardeşim 25 yıl geçti. Biz burada artık bir olan ihmallerden bahsediyoruz ve bununla alakalı soruşturmanın gizliliğinin kaldırılmasına yönelik sulh cezada itiraz gerçekleşti mi diye bu soruyu soracağım sizin adınıza da aynı şekilde benim aklımdaydı.
Şöyle söyleyeyim, daha doğru anlaşılsın o zaman konu. Kerim Bey bakın bu olaya 2020 kaç oluyor? 20 de tabii. 2020 oluyor. Sonuç itibariyle 2000 yılında olan bir konu. 20 yılda zaman aşımına uğrayacakken bir müdahale geldi. Doğru mu? Yarısı oranında da zaman aşımı uzatıldı. Şimdi o zamana kadar dosyanın içerisinde herhangi bir şey yok. Herhangi bir gelişme olmamış. Ne etkileyebilir ki? Az daha yani ortaya yeni bir fikir atılmamış olsa, hani Mustafa Şekeroğlu yayında söylediği için söylüyorum. Ya bunu gündeme biz getirdik dedi Habertürk'teki yayında. Kapıcının ifadesinin alınmadığını gördük dedi. Kısmi olarak da Fatih Altaylı doğruladı bu konuyu. Ümit Altay'ın katıldığı programda. Ya bizim arkadaşların yaptığı çalışmayla vesaireyle falan bu zaman aşımı süresi dedi uzatılmıştı dedi o dönemde dedi. Yani şimdi baktığınız zaman zaman aşımı gelmiş, bitmiş olan bir dosyanın siz zaman aşımını uzatıyorsunuz. Uzatmış olduğunuz alanın içerisinde herhangi bir gelişme yok, herhangi bir yaprak dahi kımıldamıyor dosyayla ilgili olarak ve siz gizlilik kararına devam ettiriyorsunuz. Bakın şu son 3 ay içerisinde böyle bir gizlilik kararı alınmış olsa veya 4 ay içerisinde derim ki tamam ya bu dosyada gizlilik kararının alınmasında bir haklılık payı var. Niye? Çünkü yeni görgü şahitleri çıktı, işte ismini gizli tutmak istiyor olabilir vesaire falan filan veya işte yeni ihbarlar geldi. Onunla ilgili olarak işte bazı incelemeler yapılacak, bunlar bunları bilmesin falan filan denilebilir. Ama zaten 2018'de, 2019'da bu dosyayla ilgili çalışan herhangi bir kimse yok. Hareketlendiren bir kimse yok. Aldığınız bir teknik takip yok vesaire falan filan yok. Bana bunu dedim bir Cumhuriyet Savcısı izah etsin. 2013 yılından 2025 yılında şu güne geldiğimiz zamana kadar hukuken sen bu dosyaya niye gizlilik kararı alıyorsun diye bana birisi dedim izah etsin dedim. Hiç kimse izah edemedi. Bunu aile avukatları da izah edemedi. Diğer hukukçu olan arkadaşlarımız da izah edemedi. Muhtemelen siz de izah edemezsiniz. Yani böyle bir gerekçe yok. Bu kadar uzun süreli gizlilik kararını ortaya koyabilecek bir gerekçe yok. Birincisi bu. Bu gerekçenin kaldırılması için uğraşmamız lazım dedim. Şimdi biz kendi yol haritamızdan biraz bahsedelim. İkincisi, mutlaka bu konuyu her platformda dile getirelim, sesimiz duyulsun dedim. Üçüncüsü de eğer bu yapılanlarla ilgili, yani 2013'e kadar gizlilik kararı olmadan önce piyasada gezerken bir şekilde bu evraklar dosya vesaire yapılmış olanlar her neyse onlarla ilgili olarak açıkta gezen, hatta geçenlerde de Ekşi Sözlük'te de paylaşılmış. Ben açıp bakmadım o dosyaya çünkü benim için ehemmiyeti yok. Yani 2013'e kadar ne yapıldığının da çok önemi yok. 2025'e kadar, yani şu güne kadar ne yapıldığını ben görmek isterim. Doğru yorum yapabilmek için. Ama 2013'e kadar da yapılmamış olan o kadar çok şey var ki bu olmayan şeyler zaten bu kamuoyunu oluşturmuş ve insanları rahatsız ediyor. Yani biraz önce atışmış olduğunuz Pınar Hanım'la, Pınar Hanım'ın bu konuyla ilgili olarak çok yakinen yaşadıkları ve ne diyeyim konuyla ilgili yaptığı araştırmalar o kadar yoğun ki oradaki bütün çelişkileri neredeyse Pınar Hanım çıkartmış ortaya. Hani biz sadece çıkmış olanları oturduk yedik desek yalan olmaz. Yani ortaya çıkmış, ya bu da mı yok? Yok deniliyor. Bu da mı yok? O da yok deniliyor. Bu, o da yok deniliyor. Ve biz burada hayretler içerisinde kalıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? 13 yıllık zaman dilimi içerisinde çıkmış olan dosyanın içerisinde bu olayla ilgili olarak komşudaki kız diyor ki işte Pınar şu saatte geldiydi. Çağla, özür dilerim. Çağla şu saatte geldi diyor. Ben ayak sesinden tanıdım. Kapı açıldı diyor. Şu şekilde sesler duydum diyor. Ve bu kızın ifadesi ilk 13 yıl hiç alınmamış. Veya işte anne doktorda olduğunu söylüyor. Annenin doktorda olduğuna dair ifade veya doktordaki diğer kişiler tarafından verilmiş olan ifadeler yok. Veya böyle bir ifade olup olmadığını biz bilmiyoruz, göremiyoruz böyle bir ifadeyi. Çıkartmıyorlar, önümüze koymuyorlar.
Hocam var, doktorun da ifadesi alınmış.
Veya işte ne zaman alınmış abi?
Doktorun da ifadesi alınmış. Dosyanın ben tarihlerine bakmadım.
Tamam alınmış, ne zaman alınmış?
Dosyada doktorun ifadesi de var.
İşte bir tarihlerine size
Tamam, yarın ben tarihlerine
Çok özür dilerim.
zahmet bir bakın tarihlerine.
de bakarım. Doktorun ifadesi alınmış.
Araya girebilir miyim?
Ayrıca ben şunu söyleyeyim. Şimdi siz de polislik yaptığınız için şimdi
Bir şey sorabilir miyim avukat bey? Avukat bey, bir şey sorabilir miyim? Dosyada bunlar var dediniz. Az evvel de ben dosya içerisindeki bilgileri Dark Web'den gördüğünüzü söylemiştiniz. Dosyayı size programda mı gösterdiler acaba?
ben Dark Web'i otopsi fotoğraflarını gördüm dedim Dark Web'in üzerinde.
Ha tamam. Konu o değil zaten. Az evvel şimdi kurduğunuz...
Zaten hocam da aynısını söyledi. Dedi ki 2013'e kadar Ekşi Sözlük'te de var dedi.
Yo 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 hayır hayır konuyu dağıtmayalım. Ben bir tek cümleye takıldım. Dosyayı gördüm dediniz. Az evvel de buna benzer cümleler kurmuşsunuz. Siz dosyayı tam olarak nerede gördünüz acaba?
Bakın ben size söylüyorum. Ben bugün de söyledim.
Yo hayır.
Aynısını da söyledim.
Ha.
Ben internette yapmış olduğum şu an mesela benim elimde
Yo yo hayır beyefendi onu demiyorum. Onu kastetmiyorum. Az evvel dediniz ki dosyada ben bunları gördüm.
tabii ki de ben size söylüyorum da benim elimde mesela ne var biliyor musunuz şu an?
Evet. İnternette yaptığınız araştırma değil mi?
Tabii cevap vermeme müsaade eder misiniz?
İnternette yaptığınız.
Daha demin mesela Orhan Bey'in bana göndermiş olduğu 08.06.2010 tarihli İstanbul Valiliği Emniyet Müdürlüğü'nün 03051.EGM.
Tamam.
Falan filan nokta konu telefon dökümlü bir belge. Şimdi Orhan Bey bana bunu paylaştı. Başka birisi bana bunu paylaştı. Ve tabii ki de internetten benim yaptığım araştırma da var. Siz burada istediğiniz zaman ulaşamayacağınız bilgi yok. 25 senelik bir dosyanın içerisinde gizli bir şey kalır mı?
Tabii tabii konu o değil. İşte yok yok hayır öyle bir şey sormadım. Ben sadece arada dosyada gördüm dediniz ya o sebeple soruyorum.
Hayır, ben dosyayı açıp sizin sorduğunuz soruyu anladım. Hayır, şimdi sizin
Bir saniye ben bir
Yani genel bir şey kastediyorsunuz yani.
demek istediğim soru, yani benim elimde bir klasör var, karton var.
saniye Kerim Bey.
Ben buradan açtım, sayfa sayfa baktım. Değil tabii ki.
Yok hayır hayır ben şimdi bu ben hayatımda ilk defa böyle bir şeye girip konuşuyorum ve bunlarla sizi sorgulamıyorum.
Kerim Bey, bir saniyenizi alabilir miyim lütfen?
Ben arada sadece sormak istedim.
Lütfen arkadaşım.
Tabii ben Haydar Hoca'ya şimdi şunu söylemek istiyorum.
Bakın bir şey soracağım.
Hocam, siz de çok kıymetli bir çalışma yürüttünüz ülkemiz genelinde ve saygıdeğer isimlerden birisisiniz.
Buyurun.
Şimdi sizin gerçekleştirmiş olduğunuz işle alakalı olarak gerçekleştirdiğiniz, gerçekleştirmediğiniz ya da gerçekleştirememiş olduğunuz muhtemel bir işle alakalı olarak çıkıp da sizin için işte o şeref yoksunu dediği polis bilmem ne vesaire tarzında fotoğraflarınızın alınıp paylaşılmasıyla alakalı bir durum varsa ve ben bunun suç olduğunu hatırlattıktan sonra sen kıvırtıyorsun tarzında bir cümleye siz maruz kalsanız ben laf dalaşına girmedim. Ben kendi hakkımı savundum. Ben kimsenin hakkına girmedim. Ben sadece Çağla'nın hakkının arayışının içerisindeyim. Ama kimseye hakkımı burada yedirttirme gibi bir niyetim de yok. Hanımefendinin yapmış olduğu paylaşımlar, çalışmalar kendince ve dosya çerçevesinde çok önemli olabilir. Çok saygıdeğer olabilir. Faydalanır.
Tamam, ben bunun laf dalaşı haricinde başka nasıl izah edebilirim? Bana onu söyleyin, öyle izah edeyim size.
Ya ben anlatmak istediğim şeyi ifade edeyim size. Ben art niyetli bir
Sen benim anlatmak istediğimi anladın abicim. Yani sonuç itibariyle bak ben
tam art niyetli bir cümle olmadığını
Özür dilerim, araya
diyorum ki
düşünüyorum.
girebilir miyim?
aranızdaki laf dalaşı cümlesiyle ilgili olarak eğer ona takıldıysan, onu söylüyorsan bana nasıl izah etmem gerekiyorsa öyle söyle, ben onu izah edeyim.